Amatör lig buzdağının görünmeyen kısmı. Altta herkes o buzdağının üstüne bakıyor. İşte Süper Lig, TFF, şu. Arkadaş esas burada neler var, aşağıda neler var, ne yetenekler var, ne gençler var. Şimdi bende 2004'lü oyuncu var, 2002'li var, 2001'li var. Yani şimdi bunları nasıl kazandıracağız, nasıl görecekler, nasıl? Ha, ben Can abiye söyleyeceğim, Hakan Hoca'ya söyleyeceğim, Hakan Hoca bana söyleyecek. Birbirimize bakacağız, o biri gelecek, izleyecek de çocuk alacak içeri. Ama bir profesyonel lige çıktığı zaman oradaki benim 2003'lü, 2002'li, 2004'lü, 2001'li oyuncumu tüm Türkiye'de birileri izleyecek. Çıkışı daha kolay olacak. Şimdi Mert Hakan Yandaş kardeşimizin en önemli çıkışlarından biri Tire'de olmuştur.
Tire.
İlk sene 20 gol atmış, ikinci sene 16 gol atmış. Bir orta saha oyuncusu. Şimdi Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından biri, Türk futbolunun en önemli oyuncularından biri.
Evet.
Niye buradan bir 3-5 tane daha çıkması? Niye Çiğli takımı geçen sene çıksaydı keşke de oradaki futbolcu kardeşlerimden 3-5 tanesi çok farklı yerlere gitmeseydi. Bizim kafamızda şu var. Amatör mü? Ama yok öyle bir dünya.